Satranç tarihinin en genç dünya hızlı satranç şampiyonu Nodirbek Abdusattorov oldu. iki bin yirmi birin son saatlerinde turnuvanın ilk turunda yapılan güzel bir maçı inceliyoruz. E dört, E beş, at F üç, at C altı, fil C dört. İspanyol açılışına göre daha agresif bir tercih. Fil rakibin şahını hedef alıyor. Fil C beş benzer bir şekilde filini oldukça etkili bir yerden geliştirdi. C üç. Temel fikir biraz sonra merkeze ikinci piyonu getirmek ve burada güzel bir üstünlük elde etmektir. C beşteki fil sebebiyle bunu tempoyla yapabilir. Peki. At F altı. Rakibine şunu söylüyor. D dört sürebilirsin. Ben E dört piyonu isteyerek geldim. Tabii ki D dört yine sürülebilirdi. Ancak burada şöyle bir durum söz konusu. E alır D dört, C alır D dördün ardından rakibin elinde çok önemli fil B dört şah temposu olurdu. Bu sebepten dolayı eğer bunu istemiyorsanız önce D üç sürmek iyi bir tercihtir. Şimdilik E dört piyonunu korudu ve D dört sürüşünü erteliyor. Peki D üçün ardından tabii ki C üçün temel fikirlerinden bir tanesi de B dört ile tempoyla bu taraftan alan kazanmaktır ve dikkat ettiğiniz gibi B dört B beş sürüşü E beş piyonunu hedef alabilir at sebebiyle. Burada Michalewski A beş tercihinde bulundu. Rakibinin bu fikirlerini engelledi. Tabii ki şöyle bir durumdan söz etmemiz gerekiyor. Bu piyon sürüşü B beş karesini biraz daha zayıflattı. A beşin ardından kısa rok ve artık az önce sözünü ettiğimiz fil B dört şah temposu olmadığından dolayı D dört gerçekten daha etkili gelebilir. Bu nedenle D altı sürülüyor. Peki bunun ne alakası var? Şimdi E beş piyonu o kadar değerli bir piyon ki sizin merkezdeki tek piyonunuz ve rakibin buradan daha fazla ilerleyerek alan üstünlüğünü arttırmasını engeller. Ve rakibiniz artık D dört sürdüğünde siz D altı ile bu piyonu korudunuz ve hemen o piyondan E alır D dört ile vazgeçmek zorunda değilsiniz. D dörde sakince fili B altıya çekebilir ve merkezdeki tek piyonunu tahtada tutmuş olurdu. D altı önemli bir sıra.
D altı ile birlikte kale E bir. E tabii ki ileride piyonu sürdüğünde E dört piyonunun korunmaya ihtiyacı olacaktı değil mi? Kale E bir bunu sağlıyor ve ayrıca standart bir at manevrasını hazırlıyor. Kale E bir ile birlikte H altı. Şimdi eğer burada hemen kısa rok atılsaydı az önce yapılan piyon sürüşü sebebiyle fil artık E yedi karesine geri gelemezdi ve rakip fil G beş ile burada problemli bir açmaz oluşturabilirdi. Ve siz rok attığınızda bu açmazdan kurtulmak için H altı ve G beş gibi fazla piyon sürüşü yaparsınız ve oraları zayıflardı. Bu sebeple öncesinde H altı sürüyor ve bütün fil G beş fikirlerini engelledi, artık kısa rok atabilir. Ancak burada şöyle bir durum var. Bu piyon filin hedefine girdi ve bu maçta çok önemli olacaktır. H altı ile birlikte at B D iki, kısa rok, at F bir ve kale E sekizin ardından at G üç. Az önce söz ettiğimiz at manevrası. Peki neden? Öncelikle henüz merkez kapalı bir karakterde olduğundan dolayı bu şekilde tempo kaybetmeler hani göze alınabilir. At neden buraya geldi? Merkezdeki E dört piyonuna baktığımızda hem merkezde hem de rakibin şahına doğru bir alan üstünlüğü sağlar. Ve ileride atın rakibin şahına doğru gelmesine, mat atağında önemli bir rol oynuyor olmasına destek verir bu piyon. Yani burada mat atağı stratejisiyle aletleriyle sayısal bir üstünlük elde etmek istiyor. Ve tabii ki atın E dört piyonunu desteklediğini de söyleyebiliriz. Burada at G üçün ardından fil B altı tercih edilmiş. Neden? Sürekli söylediğimiz satrançta önemli bir konu. Önceden önlem alıyor. Yani D dört sürüşü tempoyla gelmesin ve ben bunun yerine daha güzel seçenekler, kararlar verebilirim düşüncesiyle. Şimdi fil B altının ardından burada Abdusattorov A dört sürüyor. Neden? Yani az önce kendisinin bir mat atağı fikri olduğunu söylemiştik. E peki niye diğer tarafla ilgileniyor gibi duruyor? Aslında bu piyon sürüşü mat atağı fikriyle oldukça bağlantılı. Bakalım. Şimdi burada akla gelen en güzel seçeneklerden biri tabii ki D beş olabilirdi. Neden? Bu mutlaka incelenmeli.
Rakibinize güzel bir alan üstünlüğü sağlayan ve atın burada desteklediğinden dolayı mat atağına yardımcı olan bu piyonu almak ve alan üstünlüğü elde etme fikriyle D beş tabii ki incelenmeliydi. Peki D beş neden yapılmadı? Şöyle problemler var. E alır D beş, at alır D beşin ardından vezir B üç, kurulan fil ve vezir bataryası atı isteyerek tempoyla gelir ve rakibin şahına doğru bir baskı uygular. Bununla birlikte D dört çok etkili gelebilirdi. Neden mi? Şimdi piyonu almak istiyor. E ne yapacaksınız? Burada atın savunmasına sadece vezir bağlı ve siz olur da E alır D dört yaptığınızda kaleler değişilir, at boşta kalır. Böyle taktikler olduğundan dolayı tekrar A dörde geri geldiğimizde D beş sürüşü için erken değerlendirmesi yapılabilir. Fil E altı. E sonuçta bu fil çok etkiliydi değil mi? Rakibin şahına doğru bakıyordu. O fili değişelim diyor. Abdusattorov'un öyle bir düşüncesi yok. Sen az önce B beş karesini zayıflattın ve ben bundan açmaz fikriyle faydalanmak istiyorum diyor. Şimdi D dört D beş açmazdaki at çok tehlikeli olabilir. Bu nedenle filini tekrar D yediye geliyor ki açmazdan çıksın. Ve artık Abdusattorov D dört sürüşü için hazırlıklarını sağladı ve bunu gerçekleştiriyor. Merkezde bu ideal merkez adını verdiğimiz bu piyon ikilisi eğer sürül, sürülebilirse size sağladığı en önemli avantajlardan biri planda esnekliktir. Hem merkezde hem vezir kanadına hem de rakibin şahına doğru bir alan üstünlüğü sağlar. Tahtanın her tarafından plan kurma ihtimalleriniz artar. Tabii ki D dört filin çaprazını kapattı. Bu da önemli. Ve bununla birlikte rakibin E beş piyonu üzerinde bir gerilim oluşturuyor ve rakibine şöyle bir şey söylüyor olabilir. Belki günün birinde D beş geliyor. Peki. D dörde. Burada tabii ki D beşe izin vermek istiyor musunuz? Bu cevaplanmayı bekleyen önemli bir soru. Atın gidebileceği mükemmel bir kareler yok ve rakibiniz bir mat atağı fikrini gerçekleştirmek istiyorken bir noktada merkezin kapanması da kendisinin avantajına olabilir. Burada Michalewski'nin tercihi E alır D dört. Merkezdeki çok değerli piyonundan vazgeçti. Peki neden? C alır D dördün ardından artık yarı açık E hattında kale ve atıyla birlikte rakibin piyonuna bir baskısı söz konusu. Rakip aletleri o piyonun savunmasına bağlıyor ve dikkat ettiğiniz gibi B dört karesi artık zayıf ve buraya atını yerleştirebilir.
Temel fikir bu merkezdeki iki piyondan birini alma fikriyle gerilim oluşturarak C beşe hazırlıyor. Standart bir fikirdir. Ve tabii ki daha dar bir alanda oynadığından dolayı fillerin değişimini, yani sadeleştirmelerle pozisyonunu rahatlatmak istiyor. Peki diyor, fil alır D yedi, vezir alır D yedi. Filleri değişmekten mutlu. Bunun sebebi artık F beş karesini kontrol eden bir fil yok ve at buraya geldiğinde daha rahat ve güçlü kalabilir. Vezir alır D yedi ile birlikte şimdi geliyor o güzel fikir. Kale A üç. Az önce A dördün bağlantısını söylemiştik. Neden? Gerek duyduğu takdirde kaleyi buraya doğru mat atağına getirebilir. Harika. Kale A üçün ardından kale A D sekiz ve şimdi H üç. Neden böyle bir piyon sürüşü yapıldı? Evet, eğer rakipte bir vezir fili olsaydı bu gerekli olacaktı tabii ki. Fil G dört gelmesin, atı açmaza almasın, merkez üzerindeki baskıyı arttırmasın düşüncesiyle. E iyi güzel de rakipte o fil yok. Peki neden bu piyon sürüşü yapıldı? Bunun detayını biraz sonra daha iyi anlayabiliriz. Ve şimdi rakibi C beş ile o güçlü merkezi zayıflatmak istiyor. D dört piyonunu almak, filin çaprazını açmak fikriyle de önemli. Şimdi videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Açılıştan beri filiyle ilgili henüz bir karar vermedi Abdusattorov. Peki burada ne yaptı dersiniz? Burası gerçekten harika. Henüz hamle yapmadığı filini H altı karesinden feda ediyor. Evet, az önce sürülen o piyon büyük bir zayıflık oluşturdu. Fil alır H altı, G alır H altı. Neler oluyor? Bir feda yaptığınızda belki hızlı bir mat fikri olabilir. Çok fazla materyal alabilirsiniz sonrasında. Burada böyle bir durum yok. Pozisyonel bir fil fedası ve temel fikir tabii ki şahın önündeki piyonları zayıflatmaktır. Mat atağı fikriyle. Ve şimdi vezir D iki, o piyonu istiyorum diyor. Ve az önce H üç neden sürüldü? Evet, bu şimdi ortaya çıktı. Rakip vezir G dört, vezir G altı hızlı bir şekilde şahın savunmasına yardımcı olmasın diye. Çok güzel bir detay. Peki vezir D ikiye? Tabii ki şah H yedi ile piyonu korumak isteyebilirdi. Ancak bu takdirde at F beş gibi baskıyı arttıran tehlikeli bir atak olurdu.
Burada Michalewski şöyle bir yorum yapıyor. Ben o piyonu bırakıyorum, at H yedi geliyorum ve eğer diyor rakibim hemen vezir alır D iki yaparsa, acele ederse kale E altı gelirim, tempoyla savunurum diyor. Güzel bir fikir. Abdusattorov acele etmiyor. Atını mükemmel F beş karesine yerleştirdi. Piyonu at ile alacak. Kale E altı. Belki kale ile savunma fikri, belki de şahı için E sekiz karesini açtı. Yani burası gü- pek güvenli durmuyordu. Kale E altıya şöyle bir durum var. D beş. Mat atağı yaparken rakibiniz oradan gelmesin, kontratak yapmasın diye genellikle merkezin kapatılması önerilir. Bunu yapıyor ve tempoyla. Kale ile ilgili nasıl bir düşüncem var? Kale F altı, altıncı yatayda tutuyor kaleyi ve şimdi at alır H altı, şah F sekiz ve at G dört. H üçün faydalarından bir tanesi. Ver kaleyi dedi. Kale G altı geldiğinde at H dört. Belki de burada en iyi savunma kaliteyi vererek kale alır G dört olabilirdi. Kale G beş tercih edilmiş ve şimdi bu rakibine mükemmel bir taktik fırsatı veriyor. Nedir? Fil fedasının ardından bir de atını F altı karesinde bırakıyor. Ver veziri, ver atı dedi, yapabilecek fazla bir şey yok. At alır F altı zorunlu ve artık boştaki kaleyi alabilir ve sizin de görmüş olduğunuz gibi vezir de artık atağa katıldı ve kalede gelmeyi bekliyor. Ver atı dedi. Vezir E yedi ile atı tuttuğunda elbette at F beşte kazanmak için yeterli olabilirdi. Kale F üç yine çok güçlü bir tercih. Kaleyi atağa kattı ve atı istedi. Ne yapacaksınız? Eğer burada at H yedi geleyim, vezirleri değişim fikriyle bu yapılsaydı F yedi piyonu açmazdı ve kale F üçün temel fikri at G altı gelirdi ve vezir düşerdi. Bu nedenle kale F üçe burada atı koruması gerekiyor. Peki nasıl? At B alır D beş. Hmm. Yani diyor sen atı alırsan arkadaki kale boşta. Peki Abdusattorov'un buna cevabı nedir? E beş sakince. Atı istiyor. Yapacak fazla bir şey yok. D alır E beş, kale alır E beş. Yani şu bütün aletlere bakar mısınız? Hepsi mat atağında. Veziri istediğinde veziri C yediye geliyor ve vezir H altının ardından burada terk gelmiş. Neden? Biraz sonra şah G sekize kale G beş mat olacaktı.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Seneye <laughs> yok, o espriyi yapmıyorum. Evet, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle hepinize mutlu yıllar diliyorum. Tabii ki kanalımızı katıl butonuyla, bağışlarınızla destekleyebilirsiniz. Ayrıca videoyu beğenerek, abone olarak, yorum yaparak da beni çok mutlu edebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın, satrançla kalın.